Hoş geldiniz. Bugün Çengelköy'de Kuleli mevkiinde bir çatı katını gezeceğiz beraber. Bir önceki çekimimizde bize eşlik eden bütün ekip arkadaşlarımız bizimle beraber. Hatta bu videoda da Sayın Winnie Harlow yine bize eşlik ediyor. Kendisiyle ilgili yapılan yorumlara çok teşekkür ediyor. Bizler de çok mutlu oluyoruz böyle bir ekiple çalışmaktan dolayı. 1960'larda inşa edilmiş bu bina Kuleli Askeri Lisesi'ne komşu bulunmakta. Biliyorsunuz son günlerde Kuleli Askeri Lisesi artık Yabancı Diller Yüksekokulu olarak hizmet etmekte ve Boğaz'ın en ikonik binalarından bir tanesi konumunda. Bu dairenin yenilenmesi sırasında ağırlıklı olarak modern unsurlar kullanılmış. Ancak buraya aile yadigarları olan antika mobilyalar da yerleştirilmiştir. Bu mobilyalar genel olarak 1900'lü yılların başından kalmış, Viyana ve Paris'ten alınmış olan ağırlıklı olarak Rus sanatçıların ürünleri olan mobilyalar kullanılmıştır. Günün birinde eğer bu mobilyalar buradan kaldırılırsa ve buraya modern eşyalar yerleştirilirse karşımıza tamamen farklı bir modern daire çıkabilir. Galatasaray Üniversitesi kurucularından ve o dönemin rektör yardımcısı olan mülk sahibimiz 2014 yılına kadar bu mülkte yaşamıştır. 2024 yılında bu daire yeni sahipleriyle tanışmış ve baştan aşağı bir yenileme programına dahil olmuştur. Bu işlemler sırasında hem restorasyon hem renovasyon yapılmış, özüne sadık kalınarak evdeki korunması gereken ve planlanan bazı bölgeler korunmuş, bazı bölgeler ise yenilenmiştir.
Bu dairemiz yapıldığı tarihte bir teras katı olarak inşa edilmiş. Fakat daha sonra o dönemdeki sahipleri binanın burayı diğer kat maliklerinden onay alarak tam kata büyütmek için bir çalışma başlatmışlar. Daire 154 metrekarelik bir tam kata büyütülmüş ve üst katına da 45 metrekarelik bir çatı katı eklenmiş. Restorasyon işlemleri sırasında yerlerdeki masif parkeler korunmuş ama yeni konsepte uygun olarak tonu biraz açılarak sistre yapılmıştır. Ayrıca burada evde çok güzel bir 4.20'ye ulaşan bir yüksek tavan durumumuz var. Bu da daha ortaya çıkartılmak için siyah kirişler ve led aydınlatmalarla belirginleştirilmiştir. İstanbul Boğazı'nın en eski yerleşim bölgelerinden olan Çengelköy'de bu hareketli boğaz manzarasıyla gün batımını beraber izliyoruz. Şu anda yanımda görmüş olduğunuz ayna ve tırnak da daha önce bahsettiğim Heybeliada'dan gelmiştir. Ve 1900'lerin başının ürünü olduğu düşünülmektedir. Ve 2000'lerde altın varak kaplanarak restore edilmiştir. Takdir edersiniz ki bu yükseklikteki bir tırnak ve aynanın her daireye sığması mümkün olmamıştır. Şu anda yerde duran bu ayna yıllar önce Heybeliada'daki köşkte demin gösterdiğim tırnağın üzerinde durmaktaydı ve neredeyse tavana kadar ulaşmaktaydı. Ve şöminemizin önünden sola doğru hareket ettiğimizde bizi sürgülü Fransız kapılarıyla birinci köprü manzarası karşılıyor.
Baştaki iki tablomuz natürmort şeklinde olanlar İstanbul'da bir köşkten gelme ve Silvia Castelli imzası taşıyor. Yanındaki tablo ise Pamuk Tarlası diye adlandırılıyor ve Hikmet Erhan imzası taşıyor. En son ise mülk sahiplerinin oğlu için yapılmış olan İki Kuş tablosu Hikmet Erhan'ın gelini tarafından yapılmıştır. Bu çalışma masası antika bir masa değil. Yıllar önce mülk sahiplerimiz bir çalışma masası arayışına girerler ve bu arada da bir internet sitesi üzerinde bu masayı görürler. Daha sonra satıcıyla bağlantıya geçtiklerinde görüştükleri hanımefendi bunun babasının son eseri olduğunu ve babasının bir mobilya ustası olduğunu anlatır. Ve mülk sahipleri de bunun İstanbul'a getirtilmesi için nasıl bir maliyet olduğunu sorarlar. Ancak bundan sonra 2-3 hafta hanımefendiden bir haber çıkmaz. Merak eden mülk sahipleri tekrar telefonla hanımefendiyi ararlar. Ve derler ki nedir durum? Sizden herhangi bir haber çıkmadı. Masanın durumu nedir? Sattınız mı yoksa? Hanımefendiden cevap gelir. Hayır efendim, satmadım. Çünkü sizlerle yaptığım konuşmalarda bu masanın gerçek sahiplerinin siz olması gerektiğine karar verdim. İlanı vermekteki amacım bu masanın değerini bilecek bir insanla karşılaşmaktı, der ve masayı ücretsiz olarak İstanbul'a yollar. Salon bölümümüzün sonundan bu muhteşem aynanın önünden koridora doğru giriyoruz. Bu bölümde daha sonra tanıtacağımız televizyon odamız, burada bir yatak odamız ve aynı zamanda bu tarafta da bir genel banyomuz var. Genel banyomuzda mümkün olduğu kadar orijinale sadık kalınarak evin orijinal kapıları siyaha boyanmış. Aynı zamanda bu bölümde bir küvetimiz ve orijinal banyo dolabımızın yenilenmiş halini görüyoruz. Bu tarafa döndüğümüz zaman yine maskülen unsurlardan bir tanesi olan pisuvarımız ve gömme klozetimizle beraber 1.20'ye 1 boyutunda bir duş kabinimiz bizi karşılıyor. Banyonun genelinde siyah kullanılmış ve özel duvar kağıtlarıyla duvarlar kaplanmıştır.
Şimdi genel banyomuzdan çıkıp yatak odası bölümüne geçiyoruz. Ebeveyn yatak odası bölümünün girişinde burada bir niş görüyorsunuz. Bu niş orijinal olarak burada bir kapı varmış ve buradan üçüncü bir yatak odasına giriş sağlanıyormuş. Ancak daha sonra yatak odasından ayrı bir kapı açılarak tek hat üzerinden devam eden bir giyinme odası ve bir ebeveyn banyosu oluşturulmuş. Burada modern hatlara sahip bir yatağımız var. Diğer bölümde de sizlere daha önce söz verdiğim gibi takipçilerime sesleniyorum tabii ki bu arada. Heybeliada Tayyibe Hanım Köşkü'nden getirilmiş olan sedefli yatak odasının iki parçasını görüyoruz. Tuvalet masası ve gardırop bölümü. Yatak odasında genel olarak açık tonlar kullanılmış. Aslında çok da fazla ferahlığa ihtiyacı yok çünkü bu odada 2.70'ten başlayan ve 4.20'ye kadar çıkan tavan yüksekliği mevcut. Bu bölümden arkamdaki sedefli mobilyalarla uyumlu döşenmiş olan duvar kağıdından doğru sizi giyinme odasına alıyorum. Giyinme odası T şeklinde planlanmış. Sol tarafımızda altı kapaklı LED aydınlatmalarla aydınlatılmış bir gardırop bölümü. Bu bölümde de iki ayrı karşılıklı gardırop bölümü oluşturulmuş. Bu sayede de pencerenin kapatılmaması sağlanmış. Buradan gardırop odasından ebeveyn banyosuna geçiyoruz. Bu da demin bahsettiğim gibi burada bulunan bir dar ve kullanışsız bir yatak odanın ikiye bölünmesiyle elde edilmiş bölümlerden bir tanesi.
Burada bir asma klozetimiz, çift lavabolu bir banyo dolabımız, duvarlarda onyx görünümlü seramiklerimiz ve aynı zamanda da dolap rengiyle uyumlu yeşil metro seramiklerimiz de oluşturulmuş. Banyomuzun son bölümünde ise daha önce kapalı balkon olan kısmın bir bölümü içeriye alınarak çok geniş bir duş alanı oluşturulmuş. Yatak odasına devam eden bu uzun koridorun en son bölümünde ise bir kapalı balkonumuz var. Bu kapalı balkonda sol tarafımda çamaşır ve kurutma bölümü, ileride de kombi bölümü ve evin hayvanlarının bakım ihtiyaçlarının karşılandığı bir bölüm yaratılmış. Şimdi daha rahat görebilmeniz için burada oluşturulan düz çizgi halindeki geçişi gösteriyorum size. Yatak odasından gardırop odasına, gardırop odasından ebeveyn banyosuna ve ihtiyaç halinde de mutfağa ve çamaşır bölümüne uzanan bir koridor oluşturulmuş. Salon bölümümüzden yaklaşık 22 metrekare boyutunda yapılmış olan mutfak bölümüne geçiyoruz. Bu bölümde nervürlü camlarla süslenmiş 2 adet dolabımız ve kahve bölümümüz mevcut. Ortada 1 metreye 1,70 metre boyutunda bir adamız, alt tarafında dipfrizimiz. Bu bölümde bulaşık makinesi, evyemiz ve beyaz eşyalarımızın bulunduğu bu bölümle beraber mutfak tamamlanıyor. Bu bölümümüzde yine boğaz manzaralı salonun bitişiğinde bir televizyon ve günlük oturma odası yer almakta.
Odanın bu dip kısmında tek omurga üzerine yerleştirilmiş metal konstrüksiyonlu ve masif ahşap meşe basamaklardan oluşturulmuş LED aydınlatmalı bir merdiven yerleştirilmiş. Buradan birazdan göreceğimiz üst kata çıkış sağlanıyor. Alt bölümüne ise mülk sahibimizin isteği doğrultusunda bir bar bölümü oluşturulmuş ve bu bar bölümünde şu anda göremediğiniz bu bölümde bir mikrodalga, aynı zamanda bir şarap soğutucu eklenmiş. Dairede mevcut bulunan elektrikli panjurlar güvenlik ve alarm sistemleriyle entegre edilerek daire kontrol altına alınmıştır. Televizyon kanepesinin arkasında Kezban Boylan'ın büyük boy bir ananas tablosu bulunmaktadır. Şimdi bar bölümünden ilerliyoruz ve evin en yüksek tavan mesafesine sahip bölümüne ulaşıyoruz. Bu bölümde boş olan duvar değerlendirilmek için Çin'den alınan bir 60 yıllık olduğunu tahmin edildiği bir siyah saten ipek üzerine el boyaması ejderhalar içeren bir yelpaze yerleştirilmiş. Şimdi bu modern merdivenden sizi üst kata davet ediyorum. Şu anda üst katımızdayız. Üst katta daha önce iki oda, bir banyo ve bir koridordan oluşan bir düzen varken şu anda burası tamamen açık alan yapılmış. Böylece tavan yüksekliğinden maksimum yararlanması sağlanılmış. Bu bölümde bir kapalı duşlu bir banyomuz, bu bölümde spor alanı, aynı zamanda bir dinlenme köşesiyle beraber bu bölümde de bir misafir yatak odası bölümü oluşturulmuştur.
Burada ise size söz verdiğim Heybeliada Tayyibe Hanım Köşkü'nden gelen son parça. Bir benzeri de Barış Manço Müzesi'nde bulunan Sedefli Yatak Odası'nın karyolasını gösteriyorum. İstanbul Boğazı'ndan gerçekleştirdiğimiz bugünkü ev turumuzda bize eşlik ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ama sizden bir takım ricalarımız var. Lütfen kanalımızı takip edin, videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin ve bildirimlerinizi açın ki bundan sonraki videolarımız size daha kolay ulaşabilsin. Sizlere İstanbul Çengelköy'den veda ederken hoşça kal diyorum. Diğer videolarımıza bekliyorum.